EFSİBOXER ile konfor ve kalitenin buluşması. yirmi yılı aşkın bir süredir sürdürülebilir kalite anlayışının sektör temsilcilerinden olan EFSİ Fantasy olarak kadın, erkek ve çocuk gruplarında ürettiğimiz pijama ve ev giyim ürünlerimizle artan global pazar payımızı şimdi de erkek iç giyim markamız olan EFSİ Boxer'la perçinleyerek büyümeye devam ediyoruz. Afyon'da üç bin metrekare kapalı alana sahip fabrikamızda çoğunluğu kadınlardan oluşan üç yüz elli kişilik uzman ekibimizle son teknoloji makinelerde üretim yapıyoruz. Kumaşı tasarımla buluşturup yüksek kalite standartlarında hazırladığımız ürünlerimizi sizlere ulaştırmak için tüm adımlarımızı sağlığınıza, konforunuza atıyor, kaliteden ödün vermiyoruz. I S O dokuz bin bir belgesi ve Global Organik Tarım Sertifikasına sahip ürünlerimizle ham madde temininden iplik ve kumaş üretimine, renklendirmeden doğru etiketlemeye kadar tüm aşamalarda insan sağlığına duyarlı, çevreye saygılı ve çalışan haklarına özenli bir süreç yönetim politikası izliyor. Paketleme, güvenli kargolama ve satış sonrası destek ihtiyaçlarınıza etkin ve hızlı çözümler sunarak siz değerli müşterilerimizin memnuniyetini garanti altına alıyoruz. EFSİBOXER koleksiyonlarımızı yüzde doksan beş pamuk ve yüzde beş elastan kombinasyonu ile üretiyoruz. Doğal ve hava geçirgen dokusu sayesinde anti-alerjiktir. Esnek bel bandı ile de rahat bir oturuş sağlayarak vücutta sıkma veya tahrişe neden olmayan ürünlerimiz hassas ciltlerin kullanımına uygundur. Farklı zevklere hitap eden düz, çizgili ve desenli özgün tasarımlarımızı siyahın asaletinden ve neon renklere kadar geniş bir yelpazede ağarma ve solmayı engelleyen tekniklerle ürettiğimiz EFSİBOXER koleksiyonlarımızı Small, Medium, Large, X Large, iki X Large ve üç X Large olarak altı farklı bedende üretiyoruz. Dijital satış platformları ve EFSİBOXER online mağazamızdan w w w nokta f c boxer nokta com günün her saati kolay ve güvenli alışveriş yapabilir, ürünlerimizi dünyanın her yerinden avantajlı fiyatlarla toptan ve perakende olarak satın alabilirsiniz. Yüksek kalite standartlarında sağlığa uyumlu organik materyaller kullanarak doğaya saygılı üretim anlayışı ve artan müşteri memnuniyetiyle her yaşa ve her zevke hitap eden özgün koleksiyonlarımızı siz de keşfedin. EFSİBOXER ile gününüzü rahat kılın.